Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde LGS Matematik Soru Bankası kitabından EKOK konusu ile ilgili sorulardan oluşan 4. testin çözümlerini yapmaya çalışacağız. İlk sorumuz şöyle. Şimdi EBOB 56 ile 24. 56 ile 24'ün en büyük ortak böleni 8'dir. Neden? 3 kere 8 24, 7 kere 8 56, o zaman A 8. 16 ile 24'ün en küçük ortak katı 48'dir. Neden? 24 24 daha 48, 16 32 48. O yüzden B 48'dir. İkisinin toplamı 48, 8 daha 56 yapar. İsterseniz ilk soru olduğu için çözelim. 16 ile 24'ü yazıyoruz. Ekok bulunurken. EBOB'da anlattık zaten. 2'ye böldük 8, 12. 2'ye böldük 4, 6. 2'ye böldük 2, 3. 2'ye böldük 1, 3. 3'e böldük 1. Hepsini çarpacağız arkadaşlar ekok bulunurken. 2 kere 2 4, 2 kere 4 8, 2 kere 8 16, 3 kere 16 48 olur. Demek ki 16 ile 24'ün ekoku 48, EBOB'u 56 ile 24'ün EBOB'u da 8. Bunu da yine 56 ve 24 deyip yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini biz direkt 8'e bölüyorum artık ben uğraşmamak için. Bu 3 oluyor, bu 7 oluyor. Aralarında asal olduğu için en büyük ortak bölen 8 oluyor. Evet. Aşağıdakilerden hangisi 24 ve 30'un 3 basamaklı en büyük ortak katıdır? 24 ve 30'un ekokunu bulalım. 30, 60, 90, 120, 24, 48, 72, 96, 120. O zaman en küçük ortak katı 120. 120'nin katlarına bakacağız artık. Dediğim gibi o yöntemle bulabilirsiniz bakın. Ben ona karışmıyorum artık çünkü her seferinde onu yapmayalım. Sıkıcı olmasın. 24, 30 yazacağız. Hepsini böleceğiz. Çizginin sağ tarafında Allah ne verdiyse çarpacağız. EBOB'da işaretlediğimizi çarpıyorduk. 120, 240 yani artık kaç olur bu? En büyük kat 8 kat olur. Bence 960. Yani 8 kat olacaktır bence. Değil mi? 8 kat olur. Ve o da 960 yapar. Bakın Allah razı olsun burada vermiş. Ekok AB'yi soruyor. Çok kolay. Hepsini çarp. 2 kere 2 4. 2 kere 4 8. 3 kere 3 9. 8 kere 9 72. 72 ile 5'i çarparsak 360. Tamam. 5 kere 2 10 elde var 1. 5 kere 35 bir de 36 360 yapar. Doğru cevap C şıkkı. Tamam mıyız? Evet. Aşağıda ekok tablosunun satır ve sütunlarına farklı doğal sayılar yazılmıştır. Boyasız bölmede de hizasındaki satır ve sütunlarda yazan sayıların ekokları yazılacaktır. Sayılar yazıldıktan sonra eşit sayıların yazılı olduğu kareler aynı renge boyanıyor. Her bir sayı çifti için farklı renk kullanılıyor. Eşit olmayan sayıların bulunduğu bölmeler boyanmıyor. Evet, peki. 12 ile 9'un, ama bunu biraz büyütmem lazım benim. Bu kadar şeyde yazamam.
Şimdi 12 ile 9'un en küçük ortak katı 12 ile 16, 9 ile 12'nin en küçük ortak katı 36. Çünkü neden? 4 kere 9 36, 3 kere 12 36. 12 ile 18'in en küçük ortak katı 12 24 36 18 18 36. 12 ile 20'nin en küçük ortak katı 60. 20 40 60. 12 24 36 48 60. 24 ile 9'un en küçük ortak katı ne yapar? 8 kere 9 72, 3 kere 24 72, 72'dir. 24 ile 18'in ne yapar? 24, 48, 72, 18, 36, 48, 36, 54, 72. 72 vallahi harbiden öyle. 24 ile 20'nin en küçük ortak katı 120 mi yapıyordu? 20, 40, 60, 80, 100, 120, 24, 40, 72, 72'den sayalım. 72, 24 ile 96, 24 ile 120 harbiden doğru. 15 ile 9'un en küçük ortak katı 45. 5 kere 9 45, 3 kere 15 45. 15 ile 18'in en küçük ortak katı 100, kaç yapıyor? 120 mi yapıyor? 15, 8 kere 15 120. 18, 5 kere 18. Yok olmaz, olmaz, olmaz. Olmaz. Hayır. Ben bunu böyle mi yapmak zorundayım? Çok kötü. 18, 15'i yapıyoruz. 2'ye böl 9, 15. Bakın zorlanınca yapacaksınız arkadaşlar. Mecbur. Ben göremedim yani. 3'e böl 5, 3'e böl 1, 5, 5'e böl. 3 kere 3 9, 2 kere 9, 3 kere 3 9, 90, 90. 90. 5 kere 18 90, 6 kere 15 90. 15 ile 20'nin en küçük ortak katı 60. Çünkü 20, 40, 60, 15, 15, 30, 15, 45, 60. O zaman şu ikisi aynı renk olacak. Artık küçültelim. İkisi aynı renk olacak. İkisi aynı renk olacak. Şunlar aynı renk olacak. Diğerleri olmayacak. A şıkkı o zaman. Vallahi A şıkkıymış ha. Bence. İlk şıkka koymuş. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet. Uğraştık. Sadece uğraştık. Yani bakın belli bir şeyden sonra burada benim amacım arkadaşlar şey yapmak değil. Zaten hani biz senelerdir bu dersi anlatıyoruz. Yanlış anlaşılmasın yani. Ama belli bir şeyden sonra artık içiniz bağırıyor onu. Yani artık o yöntemle yapma. İşte 36 işte diyor yani. Ha ben de zorlanırsam, bulamazsam ben de yapıyorum yani. Yapacak bir şey yok. En doğal yöntem bu zaten. Ama her bir sayı için yapamazdım yani. Burada 3 kere 3 9 defa bunu yapmak lazım. Çok uğraştırıcı. O yüzden artık ritmik sayma çok işe yarar. Bu ekok bulurken ritmik saymayı biliyorsanız çok iyi şeyler yaparsınız. Yani ritmik saymayı biliyorsanız derken yanlış anlaşılmasın. 5'er 5'er 6'şer 6'şer herkes bilir. Yani işte hani 24 48 hani onu hızlı yapabiliyorsanız o işlemleri onu demek istiyorum yani. 18 36 54 72 gibi. Olduğuna göre A yerine kaç farklı iki basamaklı sayı yazılabilir?
Yani 24'te şöyle yapacaksınız bunu. Bakın. Ben kısa bir yöntem göstereceğim. 24'ü çarpanlarına ayıralım. 2 üzeri 3 çarpı 3 mü? 3 kere 8 24. 120'yi çarpanlarına ayıralım. 24 çarpı 5 mi? Yani 2 üzeri 3 çarpı 3 çarpı 5 olacak değil mi? Tamam. Şimdi o zaman zaten 2 üzeri 3 buradan geliyor. 2 üzeri 3'ün olmasına gerek var mı? Yok. 3 buradan geliyor. Olmasına gerek var mı? Yok normalde. O yüzden A'nın alabileceği en küçük değer 5 mi oluyor? 5 oluyor. Aynen öyle. Ama 5 iki basamaklı değil. Mesela ne olabilir? 5 kere 3 15 olabilir. 5 kere 2 10 olabilir. 10 oluyor mu? 10, 20, 30, 40, 50, 60 oluyor herhalde aynen. 12 kere 10 120 oluyor mu 10 ama? 10, 20, 40, 10 sanki olmuyor gibi ama. 24, 48, 72, 96, 120 oluyor gibi sanki. Neyse tamam 10 oluyor. Mesela başka ne olabilir? Ben bir kısa daha yöntem daha göstereceğim burada. Bunu buna böldük ya şimdi. Hani bir dakika öyle bir olur mu burada? O gitmez. Gitmez. 3 kere 15, 2 kere 30, 3 kere 5 15, 2 kere 15 30 olabilir. Sonra başka neler olabilir yani? 4 kere 15 60 olabilir. 8 kere 15 120 yapıyor zaten. Aynen 8 kere 15 120 yapıyor artık. Başka 8 kere 5 40 olabilir. 40, 80, 120. 3 kere 8 olmaz. 3 kere 8 24 olmaz ama. 8 3 ile 5 yaptık. Katlarını yaptık. Evet 8 5 kere 8 40 dedik. 3 kere 8 24 dedik olmaz. Bu kadar bence. Başka var mı? Bilmiyorum. Bir dakika. A yerine kaç farklı iki basamaklı sayı yazılabilir? Başka ne olabilir ki? 60 var, 40 var, 20 olur mu acaba 20? Bir de 20 olur yani o zaman. Değil mi? 2 kere 5 10, 20 yani. 20 de oluyor. Oluyor mu bir dakika? 20, 40, 60, 80, 120 oluyor oluyor. 20 de oluyor. O zaman 6 tane arkadaşlar. Yani buradan ancak tahmin ettim işte. Ne çarpan nereden gelebilir? Çok da kısa bir yöntem olmadı açıkçası. Yine denemek gerekiyor çünkü. İki basamaklı diyor, şey diyor. O yüzden zor. Ben biraz uğraştıracağım. Mantık belli ama biraz uğraştırıcı, zaman alıyor. 8 ve 25'in 4 basamaklı en küçük ortak katı kaçtır? Yukarıdaki soruyu doğru yanıtlayan Duygu'nun bulduğu sonucun rakamlar toplamı kaçtır? 8 ile 25'in en küçük ortak katı ne?
200 değil mi? 8, 25. O aralarında asal. Aralarında asal sayıdan en küçük ortak katı 200. 200'ün 4 basamaklı. 200, 400, 600, 800, 1000. Aa, rakamları toplamı 1 geldi. Çok ilginç. Yani çok ilginç. Hiç beklemezdim. Hiç beklemezdim. Rakamları toplamı 1'miş. Devam. Bak burada yine her zaman kolay bir yolu var demiştik. Allah razı olsun. Çarpanlar ayrılmış halde verilmiş. Ekok bulunurken ne yapıyoruz? Her bir çarpanın ortak olsun veya olmasın, her bir çarpanın en büyüğünü alıyoruz. 2 üzeri 4. 3 üzeri 5. 5 ve 5'in karesi 5'in karesi 7. 2 üzeri 4. 3 üzeri 5. 5'in karesi 7. Doğru cevap değişik. Ortak olsun veya olmasın hepsinin en büyüğünü alıyoruz. En büyük ortak bölende ise ortak olanların küçüğünü alıyoruz. Bunun en büyük ortak böleni şu bakın. 2 üzeri 4, 2 üzeri 3, 2 üzeri 3 alıyoruz. 3 yok almıyoruz. 7 almıyoruz. 5 üzeri 2, 5, 5 alıyoruz. EBOB bu. Ortak olanların küçük olanlarını alıyoruz. Ekok'ta ortak olsun olmasın tüm çarpanların kuvvetlerinin en büyük olanını alıyoruz. Eşkenar dörtgen biçimindeki iki çarktan oluşan düzenek aşağıda verilmiştir. Çarklar ok yönünde döndürüldüğünde orta kısmındaki hesaplayıcı temas eden bölgedeki sayıların ekoku ekranında yazmaktadır. Buna göre ekranda yazılabilecek iki basamaklı büyük sayı kaçtır? En büyük sayı kaçtır? Yani uğraş dur burada. 15 ile 20'ye baksak o 60 yapar. 15 ile 25'i düşünsek 75 yapar. 12 ile 28'i yapsak 84 yapar. 28, 56, 20 de 28'e toplarsak 84, 7 kere 12 84 yapar. Bence en büyük 84. Daha da çıkmaz ya. 96 nasıl tutturacağız? 12'nin katı olması lazım, olmaz. 84. Evet. Yine mesela hocam nasıl buldunuz? Yani tekrar yapayım. Kafamda o yapacağım işlemleri kafamda yapıyorum yani. Mesela tek tek deniyorum. 12 ile 28 alsam ne olur acaba? O hani çizgi çizgi yaptığım işlemleri işte size anlatırken beynimin arka planda yapıyorum. O öyle söyleyeyim yani. Neler olabilir? 15 ile 25 aldım mesela. 12 ile 20'yi aldım, 60 çıktı. Acaba 75 tutturur muyum? 15 ile 25 aldık, oldu ama acaba 84 der miyken? 84 nerede gelebilir? 12 ile 28'de gelebilir yani. Başka da gelmez. 96 hiç gelmez. 4 bölmeden oluşan aşağıdaki şekilde bölmelere 25, 30, 35, 40 sayıların her biri tekrar etmeden yazılacaktır. Satır ve sütunların sonundaki oklarla belirtilen sayılar o satır ve sütuna yazılan sayıların ekokuna eşittir. Şimdi buraya öyle bir sayı yazılmalı ki 200'ün katı olacak.
Şimdi 200'ün çarpanlarında sadece 2'nin ikinci kuvveti, pardon, 2'nin 3. kuvveti çarpı 5'in karesi var. Doğru mu? O yüzden 30 yazılamaz. 35 yazılamaz. 25 yazılabilir veya 40 yazılabilir. Ama 25 de 120'nin katı değil. O zaman buraya 40 yazacağım. O zaman buraya 25 yazacağım. Tamam. O zaman buraya 40 yazdıysam buraya 25 yazdım. Burası da 30 yazacağım. O zaman buraya kaç kalıyor artık? 35. Oo. 30 ve 35'in en küçük ortak katı ne? Bilmiyorum. 30'u çarpanlarına ayıralım. 2 çarpı 3 çarpı 5. 35'i ayıralım. 5 çarpı 7. O zaman her birinin en büyük olanını alacağız. 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7. Yani 7 ile 30'u çarpacakmışız. 7 kere 30 210. Burası 210. Burası 25 ile 35. 25 ile 7'yi çarpacağız. 7 kere 25 175 mi? Bence öyle. Toplarsak sonra 5'li bir şey çıkacak. 385. Hepsinin öyle ama şundan dolayı. 7 1 daha 8, 2 1 daha 3, 385 yaptı. Evet. Olay bu arkadaşlar. Umarım ben nereden, neyi nasıl yaklaştığımı anlatmaya çalışıyorum. Yani daha doğrusu uygulama olarak göstermeye çalışıyorum. Mesela dedim ki buraya öyle bir şey yazmalıyım ki sadece ve sadece 200'ü katlar olması lazım. Çarpanlarını ayırdım. Bu geldi. O yüzden ben buraya yani gidip de 30 yazamam. 35 yazamam. 40 ya da 25 yazabilirim. Ama buraya da 25 yazamam. Çünkü 120'nin 25'in katı değil. O yüzden buraya 40 yazdım. Buraya 25 kaldı. Zaten buraya 40 yazınca buraya 30 yazmam gerekti. Ortaya çıktı. Çünkü neden? 4 kere 3 12 olsun diye. Tamam. Ondan da geri 35 kaldı. Ondan sonrası artık ekok hesaplama. Kafadan yapabiliyorsanız yaparsınız. Yapamıyorsanız asal çarpanlarını ayırıp yaparsınız. Yapamıyorsanız da çizgi çizip yaparsınız. Artık size kalmış. 3 yöntem var. Ya ezberden, kafadan, ya çarpandan ayır ya da çizgi çizerek yap. Evet. Evet arkadaşlar, bu dersteki sorularımız EKOK'tan oluşuyordu. Bir sonrakinde EBOB EKOK özellikleri ile ilgili sorulardan oluşacak. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.